Herkese günaydın. Saat e, günün ilk saatleri. Çok erken, altı gibi. Vlog çekmek istedim. Günümü e, göstermek istedim. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyoruz. Bugün dişçiye gideceğim. Önce bir eve uğramam lazım. Buradan hala binadan çıkıyoruz. Altyazı eklemek istemiştim ama o biraz e, uğraştırıcı olacağı için ses kaydetmeyi buldum. Final Cut Pro'da yapmaya çalışıyorum. Burada arabaya bindik. Saat yedi yirmi üç ve güneş hala doğmadı. Sonra gidiyoruz arabada. Sonra ben evime geliyorum. Dişçi randevumdan önce biraz dinlenmek istedim. Kahvaltı yapmak istedim. Burada odama gidiyorum. Eşyalarımı bırakıyorum. Anahtarım, çantam. Bu çantayı seviyorum. Çok rahat. Saat sekiz buçuk oldu. sekiz otuz dört. Sonra kendime yumurta yapmak istedim. Sadece yumurta. Çünkü sabahtan beri bir şey yememiştim. Burada dişçideyken çekmeyi unuttum. Sonra arkadaşıma geri dönerken bazı eşyalarım vardı. Onları alacaktım. Yanlış otobüse binmişim. Sonra bir yerde inip doğru yere gitmeye çalışıyorum. Burada da etrafı beğendim. Etrafı çekiyordum. Hala yürüyorum. Gideceğim durağı bulmaya çalışıyorum haritalardan. Umarım sesim güzel kaydediyordur. Hala yürüyorum burada. Sonra durağı buldum ve otobüsü beklemeye karar verdim. Aslında otobüsün geleceği zaman bayağı sonraymış. Ama ben yine de beklemeye karar vermiştim ki kararımı değiştirene kadar on beş dakikaymış. Dedim bu on beş dakikayı neden yürümeyeyim? Sonra eve gidiyorum. Yürüyorum. Yine yürüyorum. Biraz ev yukarıda. Hava güzeldi. Ve yürümek de keyifliydi bu yolu. on beş dakika sonuçta. Uzak olsaydı bilmiyorum ne yapacaktım.
Ve gayet yeşillik. Yeşili seviyorum. Binaların arasında oturmaktan iyidir. Burada hala yürüyorum. Umarım telefonda görülmemesi gereken <laughs> bilgiler görünmemiştir. Hallediyorum. Sonra eve geliyorum. Evde biraz e, rahatlamak istiyorum iPad'le. Bir dizi vesaire falan izlemek istiyorum. Sonra bulamıyorum galiba. Tepedeki Evin Bly Malikanesi'nin son bölümü çok güzel. Arada onu açıp izlerim. Çok seviyorum o bölümü. Sonra arkadaşım biraz hasta olduğunu söyledi ve ona e, neden çorba yapmayayım dedim. Ve sebze çorbası yapmak istedim. Aslında bunun alışverişini yapmıştım daha öncesinde ve yine çekmedim. Dişlideyken de çekmemiştim. Burada e, sebze çorbası yapıyorum. Sebzeleri doğradım. Soğan, sarımsak vesaire. Onları yaptım. Çok basit bir çorba yapımı. Burada telefonla konuşuyorum aslında. Sesi o yüzden <laughs> kapatıp üstüne ses kaydetmek istedim. Çünkü telefonla konuşurken farklı şeylerden sohbet edebiliyoruz. Onların görmesini istemedim. Sadece bu kısımda telefonla konuşuyordum. Önceki kısımlar iyiydi aslında. Neden hepsini ses kaydetmeyeyim dedim. Ve burada ses kaydediyorum. ChatGPT ile yapmaya çalıştım çünkü tavuk sulu olmasını istiyordum. Burada da onunla konuşuyorum ve <laughs> nasıl yapacağımı düşünüyorum. Çoğu şeyden ChatGPT'den yardım alıyorum. Çoğu şey yaparken. Gayet de güzel oluyor. Kendim bazı noktalara eklemek istediğimi söylediğimde ona göre bana tarifi uyguluyor. Mesela bunun, burada sebze çorbasını e, tavuk sulu yapmak istedim. Tavuk sulu tarifi bulmadım. Bulamadım değil, araştırmadım bile. Kendim de biraz bir şeyler kattım. Su ekle demedi. Ben kendim de su ekledim çünkü susuzdu. Su, susuz olmaz. Sonra burada galiba bitiyor sebze çorbası maceram. Yanına patates kızartması ve köfte yaptım. O da, onu da çekmedim. Niye bilmiyorum. <clears throat> Bunu seviyorum. Bu tarz şeyler üretmeyi seviyorum. Umarım ileride daha da, e, ileri seviyeye taşırım. Bu benim standart bir günümdü. <clears throat> Standart gün. Normal bir insan ne yapar bir günde? Aktivite yapmayan, şu sosyal medyadaki içerik üreticiler gibi her gün farklı bir şey yapmayan, yani entertainment sektörü gibi olmayan birinin günü nasıl? Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Ben anladığınızı düşünüyorum. İzleyen olursa. Burada hala bir şeylere bakıyorum. Doğru yaptım mı diye. Ve doğru yapmışım. Ve telefonla konuşuyorum. Bu noktadan bir yerde az daha tencereyi <laughs> deviriyordum. Üstüme düşüyordum. Galiba gelmek üzere. Tencereyi devirmeyelim. Yazık olur. Sonra burada bunu kaynamaya bırakıyorum. Ve burada kamerayı kapatıyorum. Bundan sonra bayağı bir zaman geçiyor. Yemek yiyoruz. Ondan sonra sohbet ediyoruz. PlayStation oynuyoruz. Sonra aha, film izle, fi-, film izledik galiba. Tam hatırlamıyorum. Sonra ben Last of Us oyununu oynuyordum. İkinci bölümü. Umarım spoiler, e, yememişsinizdir. Ve oyunu bitiriyorum. Çok güzel bir, e, bitişti benim için. Anlamlı bir bitişti. E, birinci ve ikinci oyununu da çok sev-, seviyordum. Birinci oyununu da çok sevdim. İkinci oyunu da daha farklı bir bakış açısıydı. E, emin değilim ama hüzünlüydü. Böyle bir gün bitmiş oluyor benim bir günüm. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kapanışı da oyunun bitişi yapmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler.